Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve konuştum video. Tabi bunu da Food Gang'le başlayacağım. Ve bunu alarak başlayacağım. Evet, bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü videomuz biraz önemli bir video olacak. Bugün arkadaşlar Food Gang'deki en güçlü güçlere bakacağız. Arkadaşlar sırasıyla gideceğim yani. Sonraki videoda da en güçsüze bakarız veya en nobların yaptığı şeyler ya da proların yaptığı. Taktikleri, bugları falan da baktığımız videolar olacak. Arkadaşlar ilk önce like atın. Ben sırasıyla gideceğim arkadaşlar. Evet, birinci olarak arkadaşlar bir bakalım. Hatta ben şu an burada arkadaşlar, buralardaki bir güç. Arkadaşlar bu bence. Niye? Çünkü arkadaşlar bakın şimdi bu <laughs> İnsancayı bazı kişiler bir şey sanıyor ama bu bir şey değil. Tam göbeğe %30 gibi düşünün. Yani hasar %30 arttırıyor. Ama tüm mermilerinin, yani tüm mermi 4 tane atıyor ya, %120 gibi bir şey oluyor. İki katından çok vuruyor arkadaşlar. Bence bunu kesinlikle açmanızı tavsiye ederim. Ben hatta bunu da videoda açacağım. Param yetmiyordu. Arkadaşlar parayla açtık gördüğünüz gibi. Ben çünkü bu 20. leveldeki umarım açarız bir günde. Evet, sıradaki arkadaşlar en güçlü gücümüz. Bakın. Arkadaşlar ikinci olarak da arkadaşlar benim açtığım ve çok sevdiğim Military Binoculars. Evet. Bakın Speed Mode B'ye %25 while your health is. Canı çokken arkadaşlar %25 daha hızlı olur. Hatta ben bunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bence bayağı bir hızlanıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar anlayacağınız üzere göstermeme gerek yok. Ben zaten şey biliyorsunuz benim doğru söylerim zaten. Zaten hızlı olacak %25. Ama bayağı hızlı oluyor. Şu an var ya çok hızlı ama çok güçsüz. Onun kadar bir hız elde edebiliyorsunuz. Evet, sıradaki arkadaşlar gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum burada. Evet arkadaşlar burada. Üçüncüsü arkadaşlar bu Pufferfish arkadaşlar. Evet, büyük bir tane seken bir tane balık atar. Bence arkadaşlar bu bayağı güçlü. Çünkü ben bir de bunu açtım valla. Arkadaşlar bu bayağı çok güçlü arkadaşlar. Bence bunu açın size diyorum. Açmanız gerekli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu çünkü çok hasar veriyor. Walter normalde bu güçsüz bayağı ama o sayesinde çok oynanan bir şey oldu.
Şimdi bayağı arkadaşlar, dördüncü olarak bu arkadaşlar. Bunun son gücü. Arkadaşlar, bu şey iç içe olması arkadaşlar, sigara. Bakın, iç içe yapıyor arkadaşlar. İç içe olması bayağı iyi bir şey. Çünkü arkadaşlar, iç içe olursanız arkadaşlar, iki kere birden atabilirsiniz gibi düşünün. İç içe mesela ikisine birden vurdunuz, iki katı vurdunuz, öyle düşünün. Ben böyle düşünerek yaptım arkadaşlar. Siz de bana katılıyor musunuz? Veya kaçırdığım daha güçlü güçler var mı, onu söyleyin. Evet arkadaşlar, sırada sonlara doğru gidiyoruz. Son gücümüz arkadaşlar. %5 olasılıkla tek atma arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu bayağı güçlü. Mesela arkadaşlar, Walter biliyorsunuz ki çok güçlü bir şey. Walter. Walter'a tek attığınızı düşünün ama %5 olasılıkla. Sonra bir kill zaten direkt geliyor. Zaten oyunun amacı kill almak değil mi? Bir kill alıyorsunuz diye yani arkadaşlar, bayağı iyi bir şey. Arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada size diğer bug'ları da, oyundaki bug'ları da göstereceğim arkadaşlar. Sonraki videoda da hoşçakalın ve bay bay diyorum.